Aa, kızım yumurta almayı unutmuşsun. Nerede yumurtalar?
Hay aksi. Yolda bu kediciyi bulunca ne alacağımı unuttum inan.
Aa. Ah. <laughs>
Ay.
Zaten niye para harcıyorsak boşuna? Neyse, nerede buldun onu?
Dışarıda, kapının önünde duruyordu. Baksana ayağına Makbuş.
Aa, vah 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 vah. Hay Allah. Başımıza iş almayalım yavrum. Ha?
Makbuş, onu tedavi etmem gerekiyor. Baksana şuna, ne kadar zavallı.
Heh, bir kedimiz eksikti, o da oldu. Vallahi Hakan görürse kıyameti koparır.
Sadece tedavi edip bırakacağım. Olayı lütfen yıldız savaşlarına çevirme Makbuş.
O da ne demek şimdi? Ha? Ne demek yani? Yıldız savaşlarıymış. Nereden bulursun bu lafları bilmem ki.
Çok tatlısın. Çok güzelsin. Çok tatlısın.
Bildiğiniz deniz kızı.
Ay bir yaşıma daha girdim. Ben deniz kızı masallarda olur sanıyordum.
Aman Makbule Hanım, yaşadığım bunca şeyden sonra buna mı şaşırıyorsun?
<laughs>
Sen de bir hoşsun yani.
O da doğru ya.
Ne zaman gidecekmiş?
İyileşince. Şimdilik sihirle ayak yaptım, rahat yürüyebiliyor.
Hı hı.
Bir iki gün kadar dinlenmesi gerekiyor. Sonra denize göndereceğim.
Bazen bana her şey çok mantıksız geliyor.
Bazen mi?
Yani genelde.
Hazır buraya kadar gelmişken...
Müdürü görmeden olmaz.
Müdürü görmeden olmaz.
Ay ne var ayol, hep milletle uğraşacak değilim ya. Kendim için hiç mi bir şey yapmayacağım? Ay bu kedicik çok şeker ayol. Ah.
Ben senin burnunu, ellerini, kulaklarını, bir de bu güzel gözlerini, ağzını, bıyıklarını yerim.
<laughs> Ay. Ay. <laughs> Ay pek de uslu bir şey maşallah. <laughs> Canım, canım.
<laughs> Ay, çok tatlı.
Ay. <laughs> Kızım, sen şu kediciye daha fazla alışmasan iyi olacak. Ay şimdi çocuklar gelir de bunu görürse asla bırakmazlar.
İyi ya, biz de ona bakarız işte, ne güzel.
Bana göre hava hoş. Kıllarını, tüylerini hop sihirle temizlersin.
Hı.
Ama Hakan ne diyecek bakalım.
Bir şey demez. Biz çocuklarla onu ikna ederiz. Değil mi benim güzel kedicim? Değil mi kar tanem? Değil mi kar topu? Ay çok tatlı burnu.
Ay.
Ay aşkım yerim ben seni. Çok şeker bir şey. Şimdi bizim mi oldu?
Babanız izin verirse evet.
Ne yapıp edip ikna edelim. Makbuş sen de bize destek verir misin?
Peki Kokarcam.
Ne saçma. Pire vardır onda. Hem aşıları falan tamam mı onun?
Sana ne? Kedi bizim kedimiz. Biz aşılarını da yaptırırız, piresini de temizleriz.
Hmm.
Evet.
Aman iyi ya. Alın da başınıza çalın.
Alayım mı?
İyi akşamlar.
Hı hı.
Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Ama kedim Patiska evden kaçtı da. Hep sizin bahçeye geliyordu. Gördünüz mü acaba? Küçücük bembeyaz masmavi gözleri var.
Bu mu?
Evet. Evet, seni yaramaz. Gel bakayım buraya. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Tamam, asmayın suratınızı. Söz, en kısa zamanda bir kedimiz olacak.
Yaşa Nana!
Evet.